Bugün Hasan ne dedi biliyor musun? Evde bekleyeni olan insanlar iş yerinde daha verimli oluyormuş. Sen de bir sevgili bul falan diye dalga geçti benimle. Ben de dedim ki benim sevgilim var.
Öyle sadece ilişerek ilişki olmaz. Biraz sorumluluk alman lazım.
Tabii ana karakter erkek, bunu anlıyorum ama kadın da biraz fazla flu.
Neden seninle olduğu gibi diğer kadınlarla da olmuyorsa?
Bizim seninle bir ilişkimiz yoktu ondan.
Ya zaten bu ilişki denen nanenin mantıklı bir tarafı yok. Şanslı piç. Mesele nasıl bir kadın istediğimiz.
Beni senin için gönderdiler yukarıdan. Adam kadını çok seviyor, sevdikçe ruhu büyüyor, ruh eve sığmıyor.
Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku.
Bana biraz tek taraflı bir tutku gibi geldi.
Oğlumdan yadigar kaldı bana. Sen ne iş yapıyorsun çocuğum?
Yazarım ben.
Demek sen de yazarsın.
Müzeyyen gibi kadınlar kıskanılır. Müzeyyen kıskanılır.
Bazen aynada başka bir kadın görüyorum. Benim tam zıttım.
Hem şans hem büyük talihsizlik Müzeyyen'in sevgilisi olmak.
Hayrola abi? Kararmış gördüm seni.
Bir şeyin kalbini kırması için illa yanlış olması gerekmez ki.
Böyle buyurdu Müzeyyen. Müzeyyen.
Efendim?
Hiç. Adını söylemek hoşuma gidiyor.